Emine abla, evet. Sendeyiz. Buyur. Başlayabilirsin.
Bak unu döküyoruz.
Oklavayı aldık.
Ha. Bak böyle diliyorum kaynayınca zaman un yukarı şey yapmasın.
Tamam.
Bak.
Un kabarmıyor o zaman.
Kabarmıyor un. Bu deliklerden suyu çıkıyor, kaynıyor yani.
Evet.
Bak.
Kaçamak yavaş yavaş pişmek üzere.
Pişmek üzere alın. Böyle bir.
Kuru un kalmasın.
Evet.
Amacımız o, karıştırmamızın sebebi.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz, o da kendi çekiyor bak. Tereyağı.
Ya bu pomaklar neler yiyormuş ya. Vay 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 bu pomaklar ya. Kalite bir kaçamak, kalite bir akıtma bugün. Evet, özellikle bunu belirtmiş olalım.
Evet.
Akıtma çok farklı şekilde, yani üzerine sürülen malzemelerle farklı şekillerde yenilebiliyor.
Aynen.
Tereyağlı, çikolatayla yiyen de var, balla yiyen var, şekerli yiyen var.
Böyle şey yapınca bak nasıl et kızarmış, bak görüyor musun bak.
Evet. Ortadan. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Görüşmek ümidiyle.
Merhabalar. Bugün Çanakkale'nin Çan ilçesine bağlı Yaykın köyündeyiz. Emine ablaya misafiriz. Emine abla bize bugün Pomak kültürünün, Pomak mutfak kültürünün önemli iki yemeği olan kaçamak ve akıtma yapacak. Bu işleme başlamadan önce Emine ablayı tanıyalım. Ondan sonra bize bu iki yemeğin yapımını anlatmaya çalışacak. Evet, Emine abla kendini tanıtır mısın?
Ben Emine Terzi. Yaykın köylüyüm. Bugün size Pomakların en sevdiği yemekleri kaçamakla akıtma yapacağım.
Emine abla, bunları yapmak için ne malzemelerin var burada?
Ne malzemeleri?
Bize anlatır mısın?
Bu kavurma.
Tamam.
Bir de mısır unu, şimdi suyu kaynattım.
Tamam.
Bunu koyacağım suyun içine.
Hı hı.
Tuzunu da koyacağım.
Hı hı.
Azıcık kaynayacak, ondan sonra onu karıştıracağım.
Tamam.
Tepsiye koyacağız yani.
Emine abla, yemeğe başlamadan önce şimdi kaçamağın hangi türlerini yapacağım bize? Çünkü kaçamak...
Kaçamak şimdi bizde iki türlü kaçamak var. Biri topaç yapıyoruz.
Evet.
Birini de diziyoruz böyle. Kaşıkla çıkarıp diziyoruz. Kavurmanın üstüne koyuyoruz.
Evet.
Onu güzelce şey yapıyoruz. Ondan sonra ateşe. Ateşe koyuyoruz. Altı kıpkırmızı olacak.
Altı kabuk tutacak.
Altı kabuk, kırmızı kabuk tutmadan o kaçamak yenmez.
Evet. Çok güzel.
<laughs> Onu yapacağız.
Evet.
Ondan sonra Bak, şimdi şey koyacağım.
Peki kaçamakta hangi malzemeleri kullanacaksın? Bir onları tanıtır mısın kameraya ki bilsinler.
Bak şimdi bu kavurmamız.
Bir kavurmamız var kaçamak için.
Evet. Bir de tereyağı da koyacağım 2 kaşık.
Evet. Tamam.
Bir de mısır unu koyacağım suyun içinde.
Tamam.
Tuzunu koyacağım. Kaynayacak 10-15 dakika. Ondan sonra onu karıştırıp da tepsiye dizeceğiz. Bir de azıcık da şey yapacağız. Ayrı hani şeyimiz topak şekliyle olacak yani.
Topak şekliyle. Hı hı.
Kaçamamız böyle iki türlü.
Kaçamak dışında ne yapacağım bize Emine abla?
Bir de pomak akıtması.
Pomak akıtması.
Ha, akıtma yapacağım. Pişireceğim yağsız tavada, tereyağı yağlayacağım üstüne. Yanı başında koyacağım ayran. Afiyetle yersiniz <laughs> yani, ne yapayım başka?
Peki bakalım. Emine abla, evet. Sendeyiz. Buyur. Başlayabilirsin.
He, şimdi nasip kısmet olunca başlıyoruz. Bak şimdi buradan azıcık şeyi kısalım. Bak Bismillahirrahmanirrahim. Bak unu döküyoruz. Unu döktük.
Göz kararı mı döküyorsun Emine abla?
Göz kararı. Unla hiç ölçmüyorum. Böyle iki şeyleme koyuyorum, unu ölçmüyorum.
Çok güzel.
Şimdi bak. Bu oklayı alıyorum.
Oklavayı aldık.
Ha. Bak böyle diliyorum, kaynayınca zaman un yukarı şey yapmasın.
Tamam.
Bak.
Un kabarmıyor o zaman.
Kabarmıyor un. Bu deliklerden suyu çıkıyor, kaynıyor yani.
Evet.
Dur anneciğim, bunu sana şey yapacağım. Şimdi tuzunu koyalım. Tuz bir kaşık böyle. Normal. Bak. El delik.
Suyun kaynadığı, evet, yerlere döküyoruz.
Ha yerlere döküyoruz.
Evet. Çok güzel.
Bunun şeyi bitti. Şimdi azıcık şey yapalım da kaynasın.
Sen yetenekli bir ahçıya benziyorsun. Daha önce ahçılık yaptın mı?
Yaptım, yaptım.
Nerede ahçılık yaptın?
Yaykın köyünde yani kim çağırırsa gidiyordum yemek yapmaya, pilav.
Düğün yemekleri mi yapıyorsun?
Düğün yemekleri yapıyordum yani.
Evet, zaten becerilerinden belli.
Evet. Şimdi bu 10-15 dakika kaynayacak, azıcık suyunu çekilsin. Ondan sonra alacağız o oklayla karıştıracağım güzelce ne.
Hı hı. Suyunu çekmeye bıraktığımızda o zaman akıtma yapabiliriz.
Evet.
Evet, zamanın varsa.
Bak şimdi.
Şimdi bu kavurmalarımızı aldık. Evet, bıçakla kavurmalarımızı.
He, koyuyoruz böyle ince ince.
Hı hı.
Tabii pomaklar eti de çok seviyor galiba Emine abla.
Pomaklar eti seviyoruz.
Evet.
Bak. Şimdi bak oğlum, bunu da koyalım. Eriteceğiz orada azıcık.
Tamam. Evet. Tereyağımızı da koyduk.
Tereyağımızı da koyduk. Şimdi sıra şeye gelecek. Bunu kapatalım.
Değerli takipçiler, Emine ablanın dediği gibi gerçekten akıtma ve kaçamak Pomak mutfak kültürünün önemli iki öğesi. Bunu nerede yaptıralım, nasıl yaptıralım diye çok düşündük. Sonunda Emine ablaya ulaştık ve Emine abla da bizim bu teklifimizi kabul etti ve bize kaçamak ve akıtma pişirmeyi kabul etti. Biz de kendisinden gerçekten rica etmiştik.
Evet.
Ondan dolayı, bu kabulünden dolayı da çok çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Şimdi böyle bunu eriteceğiz. Kaçamağın suyu azalınca hemen alacağız, onu karıştıracağız, dizeceğiz tepsiye.
Emine abla bir taraftan burada zaten akıtmanın hazırlıklarını yapmış sabahtan.
Sabahtan yaptım ben onu.
Evet. Çünkü hamurunun kabarması lazım biraz.
Evet. Önce bir kilo süt koydum.
Evet.
Süt koydum, bir de mısır unu koydum.
Hı hı.
O ekmek unundan koydum, tuz koydum.
Evet.
Kabartma tozu. Kabartma tozu, bir de şey yaptım. Pakmaya.
Pakmaya da attım.
Pakmaya da attım, sonra onlar iyi olmuyor.
Evet.
Şenay Hanım, sen gelmedin buraya kaçamak kime, aman bak gör kaçama nasıl yapıyorum. İnşallah oraya gelince gelinime size bir tepsi kaçamak yapacağım.
Evet, biz Şenay Hanım'ı tanımıyoruz kimdir ama sıkıntı yok. Açıklamanıza da gerek yok. Ama Şenay Hanım kendisini biliyordur herhalde.
Kendisini biliyor, biliyor.
Evet, bundan sonra bizi de takip etmesini, abone değilse abone olmasını da rica ediyoruz.
<laughs>
Şenay Hanım adına burada kaçamak yaptırıyoruz bakın.
Çok güzel benim dünürüm, çok iyi Turan.
Evet.
Pomaklar Kurban Bayramı gelince bir tencere kaçamak. Etle, aman haşlama eti olacak.
Evet. Topak olan kaçamak şekli haşlama etle yeniliyor.
Tabii haşlama etle, evet, tabii.
Haşlama eti suyuyla. Özellikle onu öyle tüketiyorlar.
Evet.
Diğer bu altı kızartılan ve kavurmalı olan şekli de bu şekilde.
Bu şekil.
Biraz da ne yapıyoruz? Zeytinyağı mı bu?
Zeytinyağı bu.
Evet. Ayçiçek değil. Özellikle söylüyoruz, zeytinyağı.
Hayır, hayır, zeytinyağı, zeytinyağı bu.
Çok güzel.
3 kaşık.
Yağlı olsun. Yağsız olunca tadı yok.
Evet. Bugün ziyafet sağlam olacak. Öyle görünüyor. Sevgili takipçilerim.
Evet.
Sabahtan zaten yemek yememiştik. Karnımız da açtı. Emine abla bizi gerçekten sağlam bir şekilde doyuracak görünüyor.
İnşallah, inşallah. İnşallah yavrum.
Emine abla kaç yaşındasın?
67.
Ya aslında kadınlara yaş sorulmaz ama özür.
67, 67. Niye?
Sıkıntı yok. Ne var ya?
Sıkıntı yok. Boş ver.
Ama sağlıklı görünüyorsun maşallah.
Allah'ımıza bin şükürler olsun. Çok sağlıklıyım.
Evet.
Çok sağlıklıyım yavrum.
Şimdi tabii ki biz bunu örnek olarak yaptığımız için küçük bir tencerede yaptık.
Evet, evet. Küçük şimdi kendimiz olunca büyük tencerede, büyük tepside yapıyor.
Tabii. Bayramlarda misafirleri olan kişiler tabii ki büyük tencerelerde, büyük kara kazanlarda pişirirlerdi değil mi bunu?
Evet. Evet, evet.
Evet.
Millet değişti yavrum.
Evet.
Gençler. Gençler de pek bunu bilemiyor. Kimse yapamıyor. Bak benim kızlarım, iki tane var kızlarım bilmiyor yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Evet.
Bak bunu şimdi karıştırıyoruz böyle.
Ben de çökeyim böyle. Emine abla artık yavaş yavaş suyu çekti herhalde.
Çekti çekti oğlum. Güzelce un kalmasın.
Evet. Kuru un kalmasın.
Böyle. Evet.
Amacımız o, karıştırmamızın sebebi.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz, o da kendi çekiyor bak.
Gerçekten tenceredeki unun rahatlıkla ve kolaylıkla karıştırılabilmesi için sıkıştırılması lazım tencerenin.
Evet. Doğru.
Ondan dolayı böyle bir şey yapıyor Emine abla. Yoksa normalde bunu farklı şekilde de karıştırabiliriz. Bunu aldık.
Ha, koy oraya.
Buraya çektik. Tamamdır.
Bak şimdi.
Ben hatta bu tabağı buraya koyayım Emine abla.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Topakları buraya koyarsın. Evet, rahatlıkla görülsün diye.
Bak.
Evet, kaşıkla böyle.
Topak biz buna diyoruz.
Tamam, 3 tane.
Haşlanmış etle bunu yiyoruz.
Tamam, 3 tane topak yeterlidir.
Ha, 3 tane. Ha.
Evet, bunu alayım masaya istersen. Evet. Bunu kaçamak yapımını, Pomak kültürünün önemli gıda öğelerinden, yemek öğelerinden bir tanesi olan kaçamağı Fikrimce Geziyorum kanalı olarak sizlere göstermek istedik. Emine abla da bize bu isteğimizi kabul etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bismillah. Şimdi.
Şimdi kaçamağı böyle yayıyoruz.
Evet.
Sevgili takipçilerimiz, burada Emine abla biraz önce ayırmıştı topak şekliyle. Biz bu topak şekli haşlama etle yendiği için tepsiye katmak istiyoruz. Sadece görüntü olarak bunun böyle olduğunu bilin. Sonra biz tepsiye katalım. Döküyorum Emine abla.
Dök dök.
Peki. Bunu da döktük.
Tamam. Kısık ateşte böyle. Şimdi bu böyle yavaş yavaş pişsin Turan. Hemen akıtmaya da geçelim.
Tabii. Hayır. Hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş pişmesi gerekiyorsa. Evet.
Evet.
Emine abla, akıtmaya başlamadan önce akıtmada ne kullandın? Böyle dönelim. Şöyle, özür dilerim.
Akıtmada süt kullandım.
Evet.
Bir de kuru maya kullandım.
Hı hı.
Tuz koydum. Su koydum. Un. Bir de mısır unu da kattım. Pişirince böyle delik oluyor, çok güzel oluyor. Ondan mısır ununu kullandım.
Ha, mısır unu mu?
Evet, mısır unu da koydum.
Delikli şekilde oluyor. Evet, akıtmanın daha böyle kabarmasını, daha güzel olmasını sağlıyor herhalde.
Aha, evet.
Daha önceden Emine abla hamurunu hazırlamıştı. Hazırladığı bu hamurla bize akıtma yapacak.
Akıtma yapacağım.
Biraz önce neler koyduğunu anlattı zaten. İstersen tekrar yapabilirsin Emine abla. Sen akıtmayı pişirmeye başladığında neler var içinde, neler koydun, ne yaptın, ne ettin, istersen bir daha tekrar et.
Şimdi ben onu ölçmedim. Göz kararımla koydum.
Hı hı.
İçine süt, tuz, kuru maya koydum. Mısır unu koydum.
Ve un, değil mi? Beyaz bildiğimiz un.
Bir de un, beyaz bildiğin un kullandım.
Hı hı.
Başka bir şey koymadım. Akıtma hamuru budur. Başlıyoruz.
Emine abla, kaçamak acayip fena kokmaya başladı. Çok güzel kokuyor.
Evet.
Tabii siz buradaki kokuyu alma şansınız yok ama ortam fena yani. Çok güzel maşallah. Bakın burada gerçekten akıtma böyle güzel oldu, delik oldu.
Evet, delik.
Böyle delik delik olunca bizim kültürde gerçekten o akıtmanın muteber olduğunu gösteriyor. Yani güzel olduğunu gösteriyor.
Evet oğlum.
Kalite bir kaçamak, kalite bir akıtma bugün. Evet, çok güzel. Altı çok güzel kızarmış.
Üstü de böyle olacak, altı da olacak kıpkırmızı. Bak.
Pişmenin kaliteli olabilmesi için, evet. Bakın yakınlaştırayım ben, böyle bu tarafa çekelim. Bir pomak akıtması örneği bu. Bunu buraya koyuyorum Emine abla. Masada kalsın.
Ay, ver tereyağı alalım.
Ha, tereyağı alacaksın.
Dur, dur.
Çok güzel.
Bak nasıl güzel oldu sır delik.
Emine abla bir akıtmayı yağlarken diğer akıtma da bir taraftan pişiyor.
Pişiyor.
Kaçamağımız da yavaş yavaş o da altı kabuk tutsun diye, kızarsın diye o da ocakta pişmeye devam ediyor.
O da oluyor.
Ortalama ne kadar da pişiyor bir akıtma Emine abla?
Şimdi o şeyine ocağa bağlı. Çok açarsan çabuk pişiyor.
Evet.
Gene de yanıyor böyle.
Evet.
Normal.
Normal olması da önemli tabii. Çok çabuk piştiğinde de hamur kaliteli pişmiyor tabii ki.
Tabii tabii olur. Doğru.
Ondan dolayı oradaki ateş şiddetine de dikkat etmek lazım.
Üst üste koyalım.
Evet. Bu arada ben kameraya ikincisini de göstereyim. Hem Emine abla yeni hamuru dökerken bir taraftan da pişirilmiş olan tabağı da aynı anda görün.
Evet.
Burada yağlanmak üzere buraya koyalım. Tereyağımızı da sürelim. Yemeğe hazır olsun.
Yemeğe hazır olsun.
Emine abla geçmişte herhalde biraz da böyle bunu kuzu yağıyla da yapıyorlar herhalde, değil mi?
Evet, evet var.
Ya onun üzerine bal sürenler de var, tereyağı sürenler de var.
Şeker, zeytinyağlı da sürüyorlar, şeker üstüne koyuyor. Bizim sülalede biz şekerli çok seviyoruz.
Evet.
Zeytinyağlı üstüne şeker koyuyoruz. Döküyoruz, serpiyoruz böyle. Çok iyi oluyor ama kimileri gene tereyağlı.
Evet, özellikle bunu belirtmiş olalım.
Evet.
Akıtma çok farklı şekilde, yani üzerine sürülen malzemelerle farklı şekillerde yenilebiliyor.
Aynı.
Tereyağlı, yine bildiğimiz hayvan iç yağının eritilmesiyle elde edilen yağla da yeniliyor. Diğer bir taraftan da çikolatayla yiyen de var, balla yiyen var, şekerli yiyen var. Sadece zeytinyağıyla sürüp yiyenler var. Tamamen herkesin isteğine, zevkine göre.
Üzüm pekmezinle kimileri şey yapıyor yani.
Evet, pekmezle, üzüm pekmeziyle de yiyenler var. Farklı farklı tüketilme şekilleri söz konusu.
Evet.
Ayran hazırlığına da başladı Emine abla.
Evet. Suyunu dökelim.
Yoğurdumuzu önce karıştırdık.
Evet, şimdi suyu dökelim az.
Evet, ben yardım amacıyla suyu da getirdim.
Hazır oldu bu.
Evet.
Kaçamağı çıkaralım istersen Turan.
Evet. Ben vereyim sana. Kaçamağımızı çıkardık.
Akıtmalar da oldu. Hadi afiyet olsun size. <laughs>
Akıtmalarımızı da aldık, masamıza koyduk. Hiç kameramızı kapatmadan, ara vermeden. Emine abla, evet bu işin mimarı olarak sen de yanımıza gel.
Tamam gelirim, dur kaşık koyalım.
Bir tane de evet kaşık alırsak hem kaçamağın altını açmış oluruz, onu da göstermiş oluruz.
Bak şimdi ortadan böyle şey yapınca bak nasıl et kızarmış, bak görüyor musun bak.
Evet. Ortadan. Hatta ben de böyle açayım. Kenardan mı açayım?
Aç kenarından da aç bak.
Bakın böyle kızarmış olduğunu görüyorsunuz.
Evet.
Evet. Hiç ara vermeden, kameramızı kapatmadan, kesintiye uğratmadan doğal olarak bunu yayınlamış olalım. Pomak kültürünün, mutfağının diyelim daha doğrusu en önemli iki yiyeceğinden akıtma ve kaçamağın yapımı ile ilgili Emine abla bize yardımcı olmaya çalıştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz videomuzla ilgili yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Bunu tekrar ediyoruz, ricasında bulunuyoruz ve programımızı buradan kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın diyoruz. Tekrar görüşmek ümidiyle.
Görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.
Çok sağ ol. Sağ ol, var ol Emine abla. Sağ olun, var olun.